Var arkadaşlar. <clears throat> Sizler için bugün gördüğünüz gibi dağlarda gezme challenge yapıyoruz. Bu uzun bir video olacağı için hepsini izlemenizi beklemem ama tutarsa çok sevinirim. Şimdi hemen şöyle gezelim. Çok kaldım ya. <laughs> Şimdi şuradan hemen evlere gidelim. Bu arada benim <clears throat> daha iyi motor videosunun gelmesini isterseniz like'ları elli like yapalım. Şu an görüyorum elli like olmuş. O videoyu yapacağım. Ee, ne zaman yaparım? Valla ne zaman? elli aboneye ulaştığımızda yaparım işte. <clears throat> Ama tabii ki elli aboneye ulaşamayacağımız için yapam yapamayacağım. Orada sizler için çok iyi hareketler yap yapabilirim. İsterseniz. Şimdi bu videomuz olduğu için yani ondan bahsetmeyi bırakalım ve bu videomuza devam edelim. Let's go. Hmm, bas, bas gaz oğlum. üç, iki, bir zıpla. Uhu. Yanlış gittik. <laughs> Arkadaşlar bunun görüntülü olmasını isterseniz lütfen bir elli abone o elli abone yapın bana lütfen. Şimdi konumuz bu değil. O yüzden devam edelim. Ben neden <laughs> konuşmayı unuttum. <laughs> Bas, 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 bas. Hmm. Hmm. Artık böyle videolar isterseniz söylediğim gibi elli like atın bana veya abone. Artık böyle videolar çekebilirim sizler için. Hatta kendimi göstererek yani görüntülü olarak da yapabilirim. Şimdi videomuza devam edelim. Polise çarpışım. <laughs> Polisten kaçmayı deneyeceğiz. Ama zaten kaçalım. Bunu bilirsiniz. <clears throat> Nerede polis? Tamam. Çarptığımıza göre P iki yedi ise yedi. <laughs> Nerede?
Oha oha oha. Önümden nasıl çıktın? Hmm. Haksızlık oluyor ya. Önümden çıktı duruyor işte. Lan oğlum on saattir yere düşürdürüyorsunuz beni amına. Ay ben böyle şeyi. Tekrardan başlıyoruz. Jack. Şimdi asıl polisler sıçtı. Nerede polis? Gaza basmamıştım. <laughs> Ormanlarda gezerek challenge'ımız bitti. Saklanmak için ormana gidiyoruz. Şimdi uhu, çok gitmedi ya. Hadi. Bu arada arkadaşlar kutu açılımı isterseniz bu videoyu yüz like yapalım bu sefer. Mesela ne isterseniz yorumlara yazın. Mesela ne kutu açılımı veya şaka. Belki yeni telefon gelebilir. Onlar babaya soracağız. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu paylaşayım mı paylaşmayayım mı? Yoksa daha iyisini yaparsam mı paylaşayım? Bu arada videomuz bitmiştir. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen elli abone yüz like gelsin bu videoya. Sizler için çok iyi şeyler yapacağım. Şuradan da hemen şöyle bir ön kaldırarak drift atalım. Hadi bay bay. Sevgili dostlarımız bay bay.